Merhaba arkadaşlar, Ender Hoca ile Fiziğe hoş geldiniz. Bugünkü konumuz basit harmonik hareket. İki nokta arasında periyodik tekrarlanan salınım hareketine basit harmonik hareket denir. Evet, bunu BHH olarak da kısaltılmışını görebilirsiniz. Şimdi bazı kavramlarımız var. Tabii ki her zaman konuya başlamadan önce bir kavramlar üzerinden gitmeliyiz. Mesela uzanım X ile gösterilir. Cismin herhangi bir anda denge noktasına olan yönü uzaklığıdır, yönlü uzaklığıdır. Mesela şöyle düşünün arkadaşlar. Basit harmonik hareket yapıyorsunuz. Burası O noktası olsun, burası K noktası olsun. Cisminiz sağ tarafa doğru gitmekte. Şimdi bunun konumu ne tarafa doğrudur dediğim zaman, konumu ya da uzanımı ne tarafa doğrudur dediğim zaman uzanımını sağ tarafa doğru göstermelisiniz. Aynı cisim size doğru gelse bile yine ne taraftadır bunun uzanımı dediğimde yine sağ tarafı göstermelisiniz. Aynı şekilde sol tarafa doğru giderken uzanımı ne tarafadır? Sol. Eğer sol taraftan size doğru geliyorsa yine uzanımı ne tarafa doğrudur? Sol tarafa olduğunu söylüyoruz. Yani denge noktasına olan yönlü uzaklık şeklinde ifade ediyoruz. Genlik. Uzanımın maksimum değerine genlik denir demiş. Şimdi uzanım dediğimiz şey nedir arkadaşlar? Sizin maksimum gidebileceğiniz yer var. Mesela şurası K noktası, O noktası, burasını da L noktası olarak söylediniz. Siz eğer L noktasına gittiyseniz işte burası sizin genliğiniz olmuş oluyor. R ile ifade ediyoruz. Bu aynı zamanda uzanım mıdır? Evet. Yani denge noktasına olan uzaklığı, yönlü uzaklığına da biz ne diyebiliriz? Genlik diyebiliriz. Ve sonraki kavramımız periyot. Periyot yine biliyorsunuz ki bir tam salınım için geçen zamandır. Yani bir tam salınımdan kastımız nedir? L noktasından başladınız, K'ya gittiniz ve sonra K noktasından tekrardan L noktasına geldiyseniz eğer siz bir tam periyodu, tam turu tamamlamışsınızdır. Bunun için geçen de bir zaman var. İşte o da size periyodu verecektir. Buradaki görselde de gördüğünüz gibi K noktasından denge pozisyonuna T bölü 4, L noktasına T bölü 4 sürede geldiğinizde aslında K noktasından L noktasına kadarki olan süreyi T bölü 2 sürede alacağınız anlamına gelir. Yine aynı şekilde L noktasından K noktasına geri dönüş hareketini yaptığınızda da yine T bölü 2 sürede alacaksınız. Yani toplam süreniz T kadar olacak. Bir diğer kavramımızsa frekans. Basit harmonik hareket yapan cismin bir saniyedeki titreşim sayısı olarak ifade ediyoruz. Yine biliyoruz ki periyot ve frekans birbiriyle ters orantılı, çarpımlarının da 1'e eşit olduğunu söylemeliyiz. Diğer bir sayfamıza geçelim. Evet, şöyle yapalım. Diğer bir sayfamıza geçmeden evvel birkaç ufak bilgi verelim. Şimdi periyotla alakalı T bölü 2, T bölü 2, T kadar süre olduğunu söyledik. Fakat burada Bizim şöyle bir noktamız var. Mesela burası K noktası, L noktası, O noktası, M noktası ve N noktası olarak ayıralım. Sevgili arkadaşlar, bunların her birisi R bölü 2, R bölü 2, R bölü 2, R bölü 2 kadar olsun. Yani ne yaptı? Burası R, burası da R kadar. Ya da diğer bir deyişle her bir noktanın birbirine eşit olduğu ifadesini verelim. Şimdi sevgili arkadaşlar, K noktasından yola çıktığımızda L noktasına kadar geldiğimiz süreyi T bölü 6, L noktasından O noktasına kadar geldiğimiz süre ise T bölü 12 olarak adlandıracağız. Yine aynı şekilde O noktasından M noktasına gelirken T bölü 12 ve M noktasından N noktasına gelirken de yine T bölü 6 sürede geldiğimizi söyleyeceğiz. T bölü 6 ile T bölü 12'yi topladığınızda buradan cevabınız T bölü 4 gelecektir. Aynı şekilde bu tarafı da topladığınızda T bölü 4 gelecektir. Yani ne yaptık? K noktasından N noktasına kadarki olan mesafeyi T bölü 2 sürede aldık. Şimdi tabii ki diyebilirsiniz bu T bölü 6, T bölü 12'ler ne alaka? Neden böyle oldu? Bunu da biz şöyle ifade ediyoruz. Şimdi aslında basit harmonik hareket demek çembersel bir hareket demektir. Yani çembersel bir harekette A noktasından başlayıp tekrardan A noktasına geldiğinizde sürekli kendi hareketinizi tekrarlıyorsunuz ve bu bizim için bir basit harmonik hareket oluyor. Peki A noktasından başlayıp yine aynı yere gelmek 360 derece değil midir? 360 dereceyi T kadar sürede alırsanız o zaman bunun yarısı olan mesafeyi yani 180 dereceyi ne kadar sürede alırsınız? T bölü 2. İşte az evvel yukarıda da gösterdiğim gibi şöyle tekrardan başlatalım. Burası K noktası N noktası olsun. K noktasından N'ye geldiniz. N'den tekrardan K'ya geldiniz. Aslında bakın şöyle bir çembersel hareket yapmış oluyorsunuz. O zaman K noktasından N noktasına 180 derece. Bu da T bölü 2 sürede olacaktır. Peki 90 derece yani tam orta noktaya geliş. Şuradan bahsediyorum. Ne kadar olacak? O halde yine 360 derece T ise 90 derece nedir diye soracaksınız. 4'te 1 olduğuna göre T bölü 4 cevabı da buradan geliyor. Peki 60 dereceyi baz alırsak sevgili arkadaşlar 360 derece T kadar sürede ise 6'da 1'i olan 60 derece ne kadar eşit olacak? T bölü 6. Peki son olarak 30 dereceyi baz alırsam o zaman 360 derece T ise 30 derecede onun 12'de 1'i, demek ki bu da T bölü 12 kadar olacaktır. Evet, yani gördüğünüz üzere T bölü 12 dediğimiz kısım şurası, T bölü 6 dediğimiz kısım burası. 30 derece ve 60 derecenin toplamı 90 derece yapar. O da ne oldu? T bölü 4, yani T bölü 4 dediğimiz kısımda burası geldi. Şimdi bu sorunun mantığını da size şöyle ifade edeceğim. Mesela bir gondol düşünün. Gondolu en son noktaya kadar geldi.
Herhalde birçoğumuz binmişizdir gondola. Binmediysek bile gözlemlemişizdir en azından. Şimdi düşünün arkadaşlar. Sizin gondolunuz denge pozisyonu olan noktaya en uzak noktadan harekete başladığında hızı nedir? 0. Fakat daha sonra yavaş yavaş hızlanıyor mu? Evet, hızlanıyor. O zaman şurayı 2'ye bölersem benim bu noktadan geçerken, şuradan geçerken sahip olduğum hızım ne olacak? Bu noktadakine göre daha, yani burada zaten hızınız 0 ama burada bir V1 hızına sahip olacaksınız ve denge pozisyonuna geldiğinizde de V2 hızına sahip olacaksınız. Sonra tekrardan yola devam edeceksiniz. Önce buraya, daha sonra da buraya geleceksiniz ve geldiğinizde gondol ne yapacak? Duracak. Gondol durduysa buradaki hızı da ne olur? Sıfır olur. Şimdi o zaman soruyorum size. V1 mi hızlıdır, V2 mi hızlıdır? Tabii ki denge pozisyonundan geçen V2, V1'den daha hızlıdır. V1 mi hızlıdır, başlangıçtaki mi hızlıdır? Başlangıçta zaten sıfır, sormamıza bile gerek yok. V1 daha hızlı. O zaman işte diyorum ki bakın sevgili arkadaşlar, burasını t bölü 6 sürede alırsa burasını t bölü 12, yani daha kısa sürede alır. Çünkü daha hızlı buradaki kişi, buradaki cisim, artık öyle söyleyelim. Daha sonra maksimum hızla geçer. Denge pozisyonundan maksimum hızla geçer. Daha sonra tekrar yavaşlaya yavaşlaya son noktasına kadar varır. Tekrar geri dönüş hareketini yaparken hızlanır hızlanır, denge pozisyonunda maksimum hıza sahip olur ve yoluna devam eder. İşte bu kitaplarda göreceğiniz ya da öğretmenlerinizin anlatımında olan ifade t bölü 12'ler, t bölü 6'lar, t bölü 4'ler buradan geliyor. Fakat biz bunun matematiksel olarak daha kolay olabilmesi için şöyle yapacağız arkadaşlar. T dediğimiz ifadeyi 12 ile çarpacağım. 12t olarak kabul edeceğim. O zaman t bölü 2, yani t'nin yarısı, o zaman bizde de 6t'ye denk gelecek. T bölü 4 dediğim 3t'ye, t bölü 6 dediğim 2t'ye ve t bölü 12 dediğimse t kadar süreye denk gelecek. O halde siz bunu yazarken kafanızı karıştırmayacaksınız. T bölü 12'lerle şöyle ifade edeceksiniz. 2t, t, T, 2T. Hop, fazla bölmüşüz galiba. Şurayı iptal edelim. Evet, şurası denge pozisyonu olsun. O noktası. O halde denge pozisyonuna gelmeden önceki süre daha kısa olacak. T kadar olacak. Durmaya yakın olduğunuz kısımda ise süre uzayacak. 2T. 2T, T, T, 2T şeklinde ifade edeceğiz. Diğer bir sayfamıza geçelim. Evet, güzel bir örneğimiz var. KP noktaları arasında basit harmonik hareket yapan cisim K'den L'ye T1, L'den M'ye T2, L'den N'ye ise T3 sürede geliyor. Buna göre bu süreler arasındaki ilişki nedir? Sevgili arkadaşlar, az evvelki verdiğim bilgiye dayanarak M noktasının denge pozisyonu olduğunu söylersek, o halde burası 2T, T, T, 2T olarak yazdınız mı? Bunu gördüğünüzde bunu koymaktan çekinmeyin. Bu size çünkü sorunun cevabını verecek. K'dan L'ye T1 sürede gelmiş. K'dan L'ye geldiği süre 2T yazmışız.
L'den M'ye T2 sürede gelmiş, yani L'den M'ye T demişiz. Ve son olarak L'den N'ye dikkat edin. Şuradan şuraya ne kadar sürede geldiğini söylüyor. O da T3 demiş ona. O zaman T3 için de yine 2T olacaktır diyeceğiz. O halde sıralama nedir, ilişki nedir diye bakarsak T1 T3'e eşittir ve T2'den daha büyük olacaktır deriz. Pekala. Sonraki başlığımız kuvvet. Harmonik harekete sebep olan kuvvettir demiş. Daima denge noktasına yöneliktir ve uzanım vektörüne zıt yönlüdür. Şimdi sevgili arkadaşlar az evvel bir gondol örneği verdim. Gondol örneğinde neydi? Cisim en tepeye kadar çıkıyor. Sonra tekrardan nereye geliyordu? Denge pozisyonuna geri geliyordu. Denge pozisyonuna geri gelirken bir geri çağırıcı kuvvet var mı? Evet var. Peki denge pozisyonuna geldiniz. Denge pozisyonuna geldiğiniz anda bir kuvvetiniz var mı? Hayır, yok. Çünkü amaç nedir? Harmonik hareket yapan cismi denge pozisyonuna tekrardan geri getirebilmektir. Geldi. Fakat tabii burada bir hıza sahipti. Hatta neydi buradaki hızımız? Maksimum bir hızdı. O halde tekrardan buradan ilerledi. Hızı sıfır olana kadar devam etti. Ama denge pozisyonundan geçtikten sonra artık geri çağırıcı kuvvet ne tarafa doğru yine? Her daim merkeze doğru olduğunu söylüyorsunuz. Dolayısıyla bakın şuradaki diyagrama baktığınızda bir F kuvveti uygulandığında nerede cisim? Eksi R'de. Diğer taraftan bir F kuvveti uygulandığında cisim nerede? Artı R'de. Yani uzanıma daima zıt yönlü mü? Evet. Bakın uzanım vektörüne zıt yönlüdür demişiz. Yani siz sağ tarafa gidersiniz, geri çağırıcı kuvvet sizi sola çeker. Siz sol tarafa gidersiniz, geri çağırıcı kuvvet sizi sağ tarafa çekeceğini söyledi. Ve kuvvet varsa kuvvetten sonra da ne vardır? İvme vardır. Peki o zaman arkadaşlar ivme dediğimiz şey F eşittir ma değil mi? Evet. Peki buradaki A neye eşittir dediğimde lütfen F bölü M demeyin. Kastımız şu. Bu bir basit harmonik hareket. Çembersel hareket olduğuna göre aynı zamanda. Çembersel harekette biz ne diyorduk bunu? Omega kare çarpı R olarak ifade ediyorduk. O zaman F eşittir ne yazabilirim? M çarpı omega kare çarpı R. Böylelikle kuvvette vermediğim formülü de ivmede vermiş oldum size. Şimdi R dediğimiz genlik, yani maksimum uzanım. O zaman buradaki kuvvet neyin kuvveti? Maksimum bir kuvvet. Peki ben size illa maksimumdayken mi soracağım kuvveti? Hayır. Mesela şuradaki kuvveti nedir diye sorarım. O zaman siz R kadar gitmediğinize göre ne kadar gittiniz? X kadar gittiniz. O zaman herhangi bir andaki kuvvet M çarpı omega kare çarpı X olarak da ifade edebilirsiniz. Bu herhangi bir andaki kuvvet.
Bu ne kuvveti? Maksimum kuvvet. Yani yine şöyle düşünün. Gondol maksimum noktaya kadar ulaştı. Orada geri çağırıyorsunuz cismi. Ne kadarlık bir kuvvetle çağırıyorsunuz dediğimde m omega kare r şeklinde ifade edeceksiniz. Evet, ivmeyi de anladık. İvme nedir? Kuvvetle aynı yönlü olmak zorundadır. Şimdi siz bu tarafa doğru gittiniz ama ivmeniz ne tarafa doğru olacak? Sol tarafa doğru olacak. Siz sola gittiniz, kuvvet sağ tarafa. O zaman ivme de ne tarafa doğru olur? Sağ tarafa olur diyelim ve sonraki sayfamıza geçelim. Evet, diğer bir sorumuz da şöyle söylüyor. K ile P noktaları arasında basit harmonik hareket yapan cismin periyodu T'dir demiş. Cismin N noktasındaki ivmesi eksi A olduğuna göre K noktasındaki ivmesi nedir? Arkadaşlar, N noktasına cisim geldiğinde bunun kuvveti, geri çağırıcı kuvvet ne tarafa doğru? Sol tarafa doğru olacak. Peki kuvvet sol tarafa ise ivmenin de sol tarafa doğru olduğunu söyleriz. Ve bize sol tarafa olan ivmenin eksi A olduğunu söylemiş. Bu bizim için önemli. K noktasındayken nedir? K noktasına geldiği zaman geri çağırıcı kuvvet sağ tarafa doğru olacaktır. O zaman ivmesi de ne tarafa doğru olmalı? Sağ tarafa olmalı. Peki ne kadar diyeceğiz? Burada da tabii ki şu kuralı kullanacağız. Bu her mesafeler birbirlerine eşit olarak almalıyım. X, x kadar demeliyim. O halde şöyle söylüyorum. N noktasındaki hali için F eşittir M çarpı omega kare çarpı X. Bu durum böyleyken biz buradaki ivmeyi ne kabul etmişiz? Eksi A kabul etmişiz. Peki K noktasına geldiğimizde buradaki kuvvetimiz nedir diye bakıyorum. Hemen şöyle yazalım. Yine kütlesi M, hızı omega'nın karesi, bu sefer mesafe 2x. O zaman kuvvetim ne kadar gelecek? 2F gelecek. Kuvvet 2F ise o zaman ivmede ne kadar olur? 2A olur. Eksi mi artı mı noktasında yön belirleyici olacak. Burası sol tarafa doğru olduğu için eksi A. Bu tarafta sağ tarafa doğru olduğu için artı 2A şeklinde olacak. İvmesi nedir? Artı 2A'dır diyeceğiz. Cevabımız bu. Ve geldik son başlığa. O da şöyle söylüyor. Genliği R, açısal frekansı omega olan basit harmonik hareketlinin herhangi bir uzanımdayken ve uzanımı sıfırken hızı aşağıdaki bağıntıyla hesaplanır demiş. Arkadaşlar herhangi bir andaki hızı, yani şuradaki ifadeyi görürseniz bu hemen altına not alalım. Herhangi bir andaki hız denklemini bu şekilde buluyoruz. Bu hız ise bizim maksimum hızımızdır. Peki maksimum hıza nerede sahiptik? Hemen sarkacımızı çizelim.
Arkadaşlar denge pozisyonundan geçerken hızınız maksimumdu. En uç noktaya geldiğinizde hızınız ne kadar olacak? Sıfır olacak. En uç noktalarda durduğunuzu düşünüyoruz çünkü. Yani bunu bir gondol olarak düşünün tekrardan. Gondol en uç noktaya kadar gitti, durdu. Durduğu için hızı sıfır oldu. Sonra tekrar hızlanarak geldi. Maksimum hızla denge pozisyonundan geçti. Sol tarafa doğru gitti ve durdu. Durduğu için de yine hızı sıfır oldu. O zaman maksimum hız nerededir? Denge pozisyonundayken maksimum hız vardır. Herhangi bir andaki hızını sorarsak, yani mesela şuradaki hızını sorarsam o zaman da kullanacağımız formül, başta yazdığımız formül olacaktır diyoruz. Tekrardan şunu da söylemekte fayda var. En uç noktalarda, yani basit harmonik hareket yapan bir cisim L noktasında ve K noktasındayken kuvvet ve ivmeniz maksimum, hızınız sıfır. Ama denge pozisyonundayken hızınız maksimum, kuvvet ve ivmeniz ise sıfır olacaktır. Evet, buna da dikkat edelim sevgili arkadaşlar. Kuvvet nerede sıfırdır? Denge pozisyonunda sıfırdır. İvme nerede sıfırdır? O da denge pozisyonundayken sıfırdır şeklinde cevabımızı vereceğiz. Evet arkadaşlar, dinlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı ve videoyu beğenmeyi lütfen unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.